Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kinetik kumdan şekiller oluşturacağız. Burada çok farklı renklerde kinetik kumlarımız mevcut. Mavi rengimiz var, yeşil rengimiz var, pembe rengimiz var ve mor renk kinetik kum mevcut. Evet, farklı şekillerde de kalıplarımız mevcut. Kalıplarımız da rengarenk ve farklı şekillerde. Şimdi kinetik kumlarımızı kalıplarımıza yerleştireceğiz ve farklı şekiller oluşturacağız. Öncelikle mor rengini açalım. Evet. Evet, mor renk kinetik kumumuzu açtık. Önce elimizle güzelce böyle şekil vermeye çalışalım. Evet. Rengini ve şeklini görüyorsunuz. Evet. Öncelikle kırmızı kalıbımla kale şeklinde kalıbımı aldım. İçerisine mor renkte bir kinetik kum yerleştirdim. Wow! Şimdi hangisini alsam acaba? Hangi şekli alsam? Hmm. Evet. Şu şekli alalım. Bu arada kinetik kum muhteşem. Hemen de şekil alıyor. Wow! Evet, şimdi farklı bir kinetik kum. Farklı bir renkte kinetik kum kullanmak istiyorum. Evet, mor renkli kinetik kumumuzu daha sonra tekrar kullanacağız. Şimdi de pembe rengini kullanalım. Hmm. Şöyle kenara verelim mor rengimizi. Hmm, hangi şekli kullansak? Bu şekli kullanmıştık. Evet. Evet. Yeşil kalıbımızı aldık. Şimdi de pembe renkte kinetik kumumuzu dolduruyoruz. İyice bastıralım.
Wow. Hmm. Şimdi de bu şeklimizi kullanalım. Yine pembe kinetik kumumuzu dolduruyoruz. Bu defa kırmızı kalıptan farklı bir şekil. Çok güzel şekiller oluştu. Şimdi pembe kinetik kumumuzu kenara alalım. Evet, şimdi de yeşil renkteki kinetik kumumuzu açalım. Wow, bu çok güzel bir renkmiş. Bununla da farklı şekillerde kalıplardan şekiller oluşturacağız. Hmm. Şimdi de hmm, mavi renkli kalıbımızdan şekiller oluşturalım. Evet. Ta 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 tam. Hmm. Turuncu renkteki kalıbımızı alalım. İyice bastıralım. Bundan da çok güzel bir şekil ortaya çıktı. Hmm. Yeşil renkteki kinetik kumdan farklı bir şekil daha yapmak istiyorum. Bir de şöyle bir kalıbımız var. Bunu da iyice dolduruyoruz.
Evet. Şimdi de yeşil kinetik kumumuzu kenara verelim. Diğer bir renk olan mavi renkteki kinetik kumumuzu açalım. Evet. Kinetik kumumuzun rengi de çok güzel. Hmm, hangi rengin, hangi şeklimizi kullanalım? Şu şekli kullanalım. Bu bayağı böyle silindir şeklinde. Mavi renkli kinetik kumumuzu iyice bastırıyoruz. Evet. Şöyle temizleyelim. Wow. Hmm, başka hangi şekli kullanabiliriz? Ve şöyle piramit şeklinde bir kalıbımız var. Onu da mavi kinetik kumumuzla dolduralım. Şöyle. Evet, mavi renkte bir piramidimiz oldu. Hmm. Evet, şimdi de şu şekilde bir sarı kalıbımız var. Onu da doldurup nasıl bir şekil ortaya çıkacak göreceğiz. Evet, şimdi de en zevkli ve en eğlenceli kısma geldik. Kesme işlemine. Önce bu pembe şeklindeki kinetik kum şeklinde başlayalım.
Evet. Mavi renkte devam edelim. Şimdi de silindir şekliyle. Çok eğlenceli. Ve pembe renkteki kalıbımızı da kestik. Çok eğlenceli. Şimdi piramit şeklini kesiyoruz. Evet, kinetik kumlarımızı kalıplarımıza yerleştirdik ve farklı şekiller oluşturduk. Rengarenk kalıplarımıza ve rengarenk kinetik kumlarımızdan şekiller yarattık ve sonrasında da kesme işlemine başladık. Şu anda da gördüğünüz gibi yaptığımız şekilleri böyle parçalara böldük. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.